Ankara Messi, Kara Messi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya başladım Eren. Yani istersen giriş yapayım Eren.
Tamam.
Neyse buraları keserim. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün uzun süreden sonra üç kişi atladı Eren. Uzun süreden sonra üç aydır bana bir çocuk boş yaptığımda, tamam Eren oraya atlayacağım. Boş yaptığımda şey yap, ben seninle arkadaş olurum biliyorsunuz dedim ya, boş yaptığımda hiç arkadaşım yok diye. Hani ne olur keşke bir arkadaşım olsa dediğimde birisi yazmış ki bana Eren diye bir de çocuk. Ben seninle arkadaş olurum demiş. Ben de dedim ki ben seninle çok güzel arkadaş olurum. Ben seninle video da çekerim demiş. O gün çok mutlu oldum abi. Biraz şey oldu. üç aydır beraber neredeyse yani bayağı bir kankam artık yani. Benim şeyim, ortağım artık yani o kadar büyük. Çok seviyorum işte kendisini. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın?
Hiç. Kelle avcıları geldi. Biz kelle avcısıyız. Adamları öldürmeye geldik. Adamlar bizden korkacak, biz korkmayacağız.
Aynen öyle. Bu videoya kaç like gelsin Eren?
Sen bil.
E, sen ben bilirim tamam. Eren kaç like gelsin bu videoya? Söylesene oğlum ya. Söylesene. yirmi like. Eren. Eren. E, kesinlikle şu ana kadar Eren'le hiç kavga etmedik. E, Eren çok iyi bir çocuk çünkü yani ona kavga ettiğimizi sanmıyorum. Eren bir kişi bayıldı öldü direkt. Eren senin sesin bu arada çok gıcık gıcık geliyor. Gırt gırt falan anladın mı? Eren? Lan? Oh! Eren bekle. Bir dakika. Eren! Eren evet küçük bir ses problemimiz vardı arkadaşlar. Onu da düzelttik. Eren. Sendeyiz. Pingin var. Aa çok kötü. Eren şunları bir halledelim. Bekle. Kar mı var? Eren kar atsana. Eren, Eren kar atsana. Eren, Eren. Eren yere atsana kar oğlum. Oğlum. Evet arkadaşlar. Helal sen Eren kar atsana. Eren kar Aa, atamam. Videoda rezil olmayayım ama. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar şu ana kadar yani Eren yani canı sağ şu şey çok şey çok iyi bir çocuk yani gerçekten. Hiç kavga etmedik şu ana kadar. Tamam. Yani değil mi Eren? Hiç kavga etmedik seninle.
Hı hı. Mermi versene. Mermim yok.
Yani kesinlikle. Eren şş, sakın kavga ettiğimiz günleri söyleme tamam mı? Tamam mı?
Bıraktım.
Tamam mı lan?
Rushlayalım tamam.
<laughs> Nasıl bir şey bu ya? Biz burada insanları güldürmeye çalışıyoruz desen. Ya çok saçma ya. Evet Eren, evet arkadaşlar Eren hiç komik değildir. Yani bunu da söyleyeyim. Eren başlıyoruz. Ah! Eren başla başla aç, ateş türünü açtım. Ateş türünü açtım ama adamlar yok. Eren merak etme.
Adam orada. Adam orada. Adam orada.
Lan nerede?
Yok oğlum adam. Bekle. Sen yukarı çık yukarı, ben seni kurtarayım. Bak ateş ürünümüz de boşa gitti be. Eren kıpırdamasana. Aa! Neyse arkadaşlar devam devam. Evet devam. Üzülmek kal kaldığımız yerden devam ediyoruz Eren. Daha iyi küçük bir aksatmışlar oldu Eren.
Evet.
Ama boş ver yani, onları boş ver.
Hı.
Yani şimdiki önümüze bakalım. Eren kendinden bahset.
Ya bahsetmedim mi? Ha tamam bak. Ben on bir yaşındayım.
Öbürkü video. Evet.
Ve ve bir elli boyundayım.
Hı hı. Çok güzel anlatıyorsun. Evet.
Gözlerim siyah.
Evet.
Başka ne diyeyim? Yeter lan.
Evet Eren gözleri siyah. Her şeyin çok güzel. Güzel bir çocuğa sahipsin. Benim de gözlerim siyah. Sen niye bana böyle anlattın?
üç x buldum.
üç x'i bana atsana bir dakika. Bana atsana bir.
Tamam.
Bana atsana.
Attım.
Evet. Çok güzel de bir şey. İyi bir çocuk. Yani Allah razı olsun yani. Çok güzel lootu var.
Adamlar var, gel.
Enes, e, Eren'in I D'sini az sonra söylerim. Eren silahım yok. Ne yapayım adamlar? Eren silahım yok Eren. Eren adamlar vurman gerekiyor. K doksan sekiz var.
Öleceğim.
K doksan sekiz var. Geriye çekil, geriye çekil. Vallahi hiç kurtaramam.
Can basıyorum.
K doksan sekiz de iyi oldu ama. <laughs>
Canıma bak.
Uy çok kötüsün.
Var.
Scarlet mi var? Geldim. Arkadaşlar çok zor durumdayız. Şimdilik fazla konuşamayacağız. Ah! Ah! Çok konuşamayacağım. Evet. Scarlet için teşekkür ederim. İre.
Buraya beş elli altı var.
Sal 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 sal. Tamam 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 tamam. Eren bu win'i alalım. Ne istiyorsan yapacağım lan, söz. Bak bu video dışından sonra ne istiyorsan yapacağım. Söz veriyorum. Çık önümden rica ediyorum.
Tamam çek.
Ne olur ne olur. Hadi bir winciğimiz var ya. Lan! Tamam Eren. Lan bir kişi daha var. Oo! Arkadaşlar. Ölürsem yapacağın işi tüküreyim. Eren ya. Abi. Eren.
Ya abi adamlar ölmüyor ki.
Yapacak tek bir şey kaldı. Yapacak tek bir şey kaldı Eren.
Ne?
Arena atacak. Başka bir şey yok çünkü Eren. Kazanamıyoruz. Oğlum video dışı ama nasıl güzel oynuyorsun lan? Bugün mü kötü çıktın?
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne? Efendim?
Bir kere daha alıp oynayalım.
İyi hadi. Tamam Eren ya, tamam.
Win alacağız bu sefer.
Hadi bakayım. Eren şu an video kayıtta değil. Yani o yüzden win şart.
Eren.
He.
Videoda biraz komik oluyor yani. Sen de.
Ne yapayım ya?
Oğlum hiç komik olmuyor ya.
Kanka ben bundan sonra bir tane daha ambar oynarız. Ondan sonra çıkacağım, bir şeyler yiyeceğim.
Tamam ye. Sonradan videoyu izlersin.
Tamam.
Eren.
Efendim?
Sen şimdi benim kaç yıldır, ay kaç aydır takipçimsin ya.
Hı.
Mesela şey yap ya. Hı. Beni takip eden kişileri seviyor mu lan? Doğru söyle.
Evet.
Yemin et.
Evet.
Yok gerçekten söyle. Tüm sen kızmayacağım yani, yalan söylemeyeyim. Kızmam da oğlum zaten ben sana. Ne ara kızdım.
Ben de seviyorum.
İyi tamam. Eren.
Hı.
Diyorum ki bundan sonra ay bu yarın ne çekelim?
Hı, tamam.
Yarın da e, kazanamazsak yarın e, kazanırsak eğer çok güzel bir challenge çekeceğiz. Kaybedersek olmayacak. Yani efendim.
Kanka bak challenge çekelim, ne yapalım biliyor musun? İki dakikalık box.
Bekle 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 bekle. Aa hiç kazanamıyorlar, bir de challenge mı çekiyorlar? Öyle bir challenge mı çekiyorlar derler, anladın mı?
Tamam hadi şey yap. Aç videoyu istersen.
Tamam açıyorum. Evet arkadaşlar bu sonuncu videomuz.
Şuraya.
Yapacaksa yapacak, yapamayacaksak yapacak, yapamayacağız evet.
Ama ben gayet şeyim.
Yapamayacaksak
Nasıl desem kazanacağımıza inanıyorum.
kazanacağımıza inanıyor musun?
Adam atladı bir tane.
A K buldum.
Tamam. Ben daha silah bulamadım.
Tamam. dört x de buldum.
Heh, M dört buldum ben.
İyi tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar biz bir loot yapalım, sonra görüşürüz. Eren. Şimdi videoyu geri durdurdum da bak şey yapamazsak olmaz. Bir şey yapmamız gerekiyor, anladın mı? Videoyu geri durdurdum da şu an.
Hı hı.
Yani onun dışında üç x buldum da bir sürü dürbün dürbün hastası oldum da neredeyse.
Adam var.
Bir sürü güzel dürbünlerim vurman gerekiyor.
Kanka yanımda adam var.
Geliyorum. İyi adam mı var Eren? Geliyorum yanına, geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi adamları öldürmeye çıkıyoruz. Evet arkadaşlar sen videomuza like atıp sadece abone olmanız gerekiyor. Başka hiçbir şey istemiyoruz kesinlikle. Like paralı değildir arkadaşlar. Like kesinlikle paralı değildir. Evet arkadaşlar şimdi e, evet arkadaşlar <laughs> her şeyini anlatan YouTuber'lar olur ya. Evet arkadaşlar şimdi tuvalete gidiyorum. Ben de onlara çektim. Ne yapalım yani? Kaderimiz de buysa oluruz. YouTube maksat YouTube videosuysa ben herkesin içinden geçerim yani. Sana kışkırtma deseler bu videodan sonra ben sana kışkırtma bile çekerim. Hiç acımam. İçinden geçer. <laughs> Desem ya ben sana Eren benim videolarımda kışkırtma falan.
Altı
Tamam mı?
Tamam.
Olmasın yani.
Aha.
Ne var lan? Ay, hiçbir şey yok.
dört x'i hiç sevmem.
Bende. Ama sniper'da severik.
Aa, bak burada altı x var.
altı x mi versene. Eren şimdi şey ne yapalım biliyor musun?
Aşağıda.
Şöyle bir şeye taktik yapalım. Ee, şimdi videoyu da gerçekten durdurdum, şey yapalım. Eren şey burada de. Burada M dört yüz on altı var de. Tamam mı? Sen kendi silahını bırak. Tamam mı? Ben de sana üç x attım. Hadi. Hadi öyle yapalım hadi. Evet ben yukarıda olacağım, öyle video başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi güzel bir loot'tan sonra tekrar aradayız. Burada M dört mü var? Geldim Eren. Demem Eren veriyorum.
Sıfır tane.
Şimdi evet Eren'e gördüğünüz gibi yetmiş yedi tanecik kıymetimi bilsin.
Heh.
Eren seni seviyorum ya.
Hadi gelin gel.
Ne oldu? Eren.
Adam var.
Eren. Aslında şu an hala kayıt altında. <laughs> Yani yani M dört yüz on altıyı vereceğim diye orada şakaydı, al gel gel geri vereyim Eren istersen.
Yok yok.
İyi tamam. Tamam çok ısrar.
Kalsın sende.
Tamam çok ısrar ettin Eren. Kalsın madem. <laughs> Evet arkadaşlar artık gerçekten çok cıvıdı yani, çok fazla boş yaptık. Takipçimle boş yaptım. Ama eğer win alırsak takipçimle win aldım.
Aynen.
İkisinden biri.
Hadi bir win alalım ya.
Win alırsak çok güzel bir challenge geliyor Erencik'le. Çok güzel hem de çok çok çok.
Aynen.
Eğer şey olmazsa arkadaşlar win alamazsak şimdi şey böyle challenge böyle bu videoları çekmeye devam edeceğiz, win alma videolarını. Ha bu arada kırkıncı videomuz.
Ondan sonra
Bana destekleyen kişiler annem, babam, Buğra, Musab, Eren. Hepsine çok teşekkür ederim. Eren sana da. Çok teşekkürler Eren'cim.
adam gördüm, adamı gördüm.
Nerede adam? Orada mı?
Hı. altı x. Ama karşımızda biri var, gel.
Drop var Eren, gel gel gel. Drop'a bakalım. Boş ver lan. Drop'a bakalım biz.
Hani drop nerede?
Bak şurada.
Gördüm.
on iki dakikalık çok güzel bir video oluyor. Eren. Yapmamız gerekiyor.
Hı.
Yapmamız gerekiyor, yapmamız.
Şu arabayı alıp kaçalım mı?
Şu drop'u almamız gerekiyor ama. Öyle kaçarız.
Tamam.
Güzel bir şey ver bebeğim.
Ne var?
Ya Groza ne be? İyi Groza ver.
Rosa'yı al.
Aldım.
O zaman A K'yi alayım.
İstiyorsan Groza'ya atabilirim.
Yok hayır.
Gerçekten. Lazer nişanın var mı?
Yok yok. Yok.
Yok mu ya? Neyse hadi gidelim. Eren dört x veririm.
Yok ben de.
Evet arkadaşlar şimdi.
Çok canlar. Çok canlar yanacak.
Çokça. Lan ne yapıyorsun? Eren başladın, adamların farkında değilsin. Ha. Vurdum biraz ama çok az. Yani canı bile fazla gitmedi.
Durayım mı?
Durma, bas. Boş boş. Hiç riske girme. Bas koçum bas. Evet arkadaşlar, yalnız olsam bile, yanında arkadaşım olsa bile her türlü bas, bastırırım yani, hiç acımam. Evet İrenciğim burada dur. on kişi kaldı. Hadi be. Bir win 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 win. Winner winner chicken dinner. Hadi. Winner winner chicken dinner.
Benim mekana geldik.
Makana mı geldik? Ee.
Hı, canım gitti.
Ay ben böyle işe tükürüyorum. Eren sakın adamları... O, o. Eren kitim yok. Hiç kitim yok. Ay çok kötü bir şey oldu şimdi.
Bende var.
Bana at bir tane.
Veririm.
Evet arkadaşlar. Şimdi aha lazer nişancısı. Lazer nişancısını almam gerekiyor Eren, bekle. Sen ki canını bas. Eren buraya dört x attım istiyorsan.
Hayır istemiyorum.
Ben yine de işaretleyeyim.
Tamam. O M yedi yüz.
Adamlar var. Ay korktum. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Nasıl ya? dört, üç, iki, a. Olmadı Eren. Hesap süremde atlamadı, atmadı.
Ne?
Eren sen aracı getir, ben drop'a koşuyorum. Aa bot. Tamam. Evet arkadaşlar, kesinlikle fazla bot vurmam. Yani hiç sevmem bot vurmayı. Ah! Eren gerçek adamlar var. Eren gel gel.
Geliyor.
Gel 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 koş.
Bekle.
Ulan benim arkadaşlarım var lan. Etmar mol mu? Bu muydu lan acaba bana sıkan? Kanka anlamadım. Bu mu bana sıktı?
Oy.
Bot da olabilirdi.
Galiba.
Bilmiyorum.
Ben cam basıyorum.
Bana kit lazım. Ola aynen bu gerçek adammış, bana sıkıyor. Çünkü botçuklarda şey olmaz. Bomba olur mu Eren? Bomba botçuklar hiç arkadaşlar. Evet kesinlikle gerçek adam. Ger gerçekten gerçek adam. Eren win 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 win. Winner winner chicken dinner. Hadi. Arkadaşlar win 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 win. Yorumlara win win alırsınız yazar mısınız lütfen? Diyeceğim de Eren. Benim videoma kimse yorum yapmıyor ki.
Kurumuş boğazım bekliyor yol ağzım dönmem.
Bekliyorlar yol lazım. Abla buraya kırılmış boğazım eklerse çok sevinirim. Ekleyemeyecek yüzde doksan. Çünkü bilmiyor ablam benim hiç montaj. Ben de bilmiyorum. Bok yer. Evet çok güzel arkadaşlar. Eren hatta ben sana bu videoyu atayım tamam mı? Sen ekle buraya. Sonra bana at.
Yok yapamam ben.
<laughs> Yapacağın işe tüküreyim. İş yine bana kaldı ya.
Yana.
İş yine bana kaldı ya. Niye mide sene gidiyorsun ya? Mide sende mi bitecek?
Aa! Araba!
Nerede lan? Oh! Adam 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 adam. Eren gola gola gola. Burada dur. Çok güzel. Şimdi evet bana sıkan pislik nerede? Bana sıkan pisliği göster Eren bana. Sonra hayatını hayatını mı?
Görmedim.
Eren bekle şurada sislikler var. Şimdi gördüm. Eren bak ölme ölürsek sana ekmek mammak yok Eren. Eren'in ekmeğini ben veriyorum arkadaşlar. Çok güzel. Eren adamlar nerede? İşaretle. Eren adamlar nerede? Oradalar mı? Tamam Eren teşekkür ederim. Boş boş çıkıyorum Eren, ne yapayım ben? Eren adamlar nerede? Oğlum bu video çok sıkıcı oldu lan. Yok yok adamı biliyorum nerede olduğunu da göstermiyor. Lan göstersene.
Headshot yedi.
Lan adamı bir tek... Oğlum adamın orada olduğunu biliyorum, adam göstermiyor bana. Sana nasıl gösteriyor lan?
Ya sen buradan gö- oradan göremiyorsun. Buradan görülüyor ama.
Tamam nerede? Oradan bak oraya yanına geliyorum bekle.
Açıyor.
Eren bekle. Lan yemin ederim öldük sandım bir de. Nerede? Şimdi at. Lan. Lan. Eren aa kit buldum lan, şurada kit vardı. Kitim yoktu ha hiç Eren.
Vereyim mi?
Hiç yoktu ki Eren. Lan burada kit var zannediyorum. Allah'ım. İyi değilim ben.
Gel vereyim.
Geldim geldim. Olur abi. Hiç yok ama.
Adam
Bekle. Adamı görmüyorum abi. Yemin ederim ben görmüyorum ya. Sen artık, artık sen öldürün.
attım buraya.
Attım masa. Evet adamın yerini tekrardan işaretle. Adam evet videoda.
Adam, adamı adamlar şurada. Bak şu kulübede.
Ha.
Kulübe demişim. Adam
Tamam tamam. Araba yerinde mi? Ha. Evde de biri var. Eren şu evde de bir.
vurdum biraz.
Tamam. Ha oh. Aa şurada da evde de adamlar var Eren. Şu pencerede de.
Gör. Ben biliyordum onların orada olduğunu.
İyi. Allah'ım burada zorluk çekiyoruz. Sen bize yardım et. Biz videodayız.
Ne yapacağız ya Eren? Adamlar araştırdık var ya. Kesin alırız ama yok olmaz. Sen kime sıkıyorsun lan? Oğlum. Aa body yedi body yedi body yedi ya. Eren ya keşke ikimiz sıksaydık aynı anda alırdık da. Body yedin abi ya. Ölmen gerekiyor abi ya. Body yedin abi, ölmen gerekiyor abi ya. Saçmalığa bakar mısın ya şu saçmalığa. Sargı bezi full basıldı. Adamlar bildiğin dedi ki kaşınma lan. Kime sıkıyorsun sen? Tır. Tırrak. Bildiğin bunu dedi sana. İrin. Videoyu full izle ha bu arada.
Alan bizde. Alan bizde.
Aa baba gelin lan. Gelmeye oğlum adam, adamlarda da var. Ben kendime full gösterdim. Aa.
Bak.
Bastım abi, kiti bastım. Basmak zorundayım artık. Abi yeleğimi... Eren bunlar var ya bizi öldürür. Bizim ya bunları araştırmamız gerekiyor. Göster lan. Eren canı bir. Benim de canım bir. Desem ya. Ya yeleğimi mahvettiniz abi ya.
Alana
Şimdi benim canım full gidecek ha. Eren beş elli altı atsana biraz. Veya ben direkt Groza'ya geçeceğim. Tamam.
az vardı bende.
İren niye atıyorsun o zaman? İren bunlar var ya, bunlar bizi gelseler biz bunları alırız ha. İlk önce kendi canıma. İlk önce kendi canıma bakayım oğlum, sana mı bakacağım ben? Eren ya biz ne yapak biliyor musun? Adam gel.
Adam geliyor.
Aa, gelme. E, e, erke, e, Eren erkekler böyle şey veriyor. Tepki. Eren bence biz kaçalım.
Gel gel.
Aa! Eren ben kaçıyorum. Kaç kaç. Erkekliğin zaten yüzde doksan kaçmaktır. Run. Eren adamları da alan ya. Ya öleceğiz Eren.
İki tane Oo, iki tane kit buldum.
Ay ben böyle şansıma tüküreyim. Kit yok lan.
Aha gel gel.
Bir tanesini ver, bir tanesini at. Eren ne olur ne olmaz bir tanesini at. Eren bir kişi kaldı sayılır. İki kişi Eren. Üç kişi kaldı Eren. Üç kişi.
Gel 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 gel.
Kaç kaç, bence boş ver, direkt kaçalım biz. Eren alan dışındayız. Alana girmemiz gerekiyor hadi.
Ben alandayım. Kaskım yok ya.
Şimdi alanda mısın Eren? Ya başlarım oğlum kaskına ya. Gel gel gizli yollarla gideceğiz Eren. Beni yalnız mı bırakıyorsun oğlum? Yanıma gel.
Geldim, ben alandayım.
Ben de alandayım. Eren beni yalnız bırakıyorsun şu anda. Yanıma gel yanıma.
Geliyorum.
Eren yanıma gel. Gizli şartlar altında alana girmeye çalışıyoruz abi. Ah.
Helal.
Kanka. Aa! Yes! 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 Benim adım Mert, soyadım Arslan lan. Bu kadar basit.
Oh.
İşte bu.
Bu kadar be. <laughs> Ne kadar zormuş bu oyun almak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ama yine girdik. Eren'e çok teşekkür ederim Eren. Çok teşekkür ederim.
İşte bu.
Eren çok teşekkürler. Eren.
Sonunda.
Eren çok teşekkür ederim videoma konuk olduğun için.
Bir şey değil. Sonunda yendik be.
Eren şeye bir şey demek istiyor musun? Hadi hatırlat videoya. Yani takipçilerime. Eren.
Beğenmeyi unutmayın.
Abone de olun.
Beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın.
Aa, Eren var ya sonunda efsane adamın ikisine de sıktım. <laughs> Ha.
M yirmi dörtlü buydu.
Aynen aynen çok güzeldi. Neyse bay bay.
Yarın